Hepinize merhaba arkadaşlar. Şubat ayının sonlarına doğru yaklaşmışken numerolojik olarak isim analizleri yapmaya devam ediyoruz. Bugün yapacağımız analizdeki isim Meral ismi. Meral. Şimdi bütün Meraller toplanın, gelin gelin gelin. <laughs> Meral olmayanlar tanıdığı Merallere göndersin bu videoyu. Bakalım Meral ismi kişiye nasıl güzel <clears throat> anlamlar veriyormuş. Her isim güzeldir. Her isim kişiye hastır, kişiye münhasırdır. Tıpkı Yaradan'ın sıfatları gibi biz de üzerimizde taşıdığımız isimlerin hakkını veririz. Ya da ne yaparız? Onun hakkını vermeden yaşar bir ömür sürdürürüz arkadaşlar. Burada bunlara dikkat edeceğiz. <clears throat> Şimdi Meral isminin öncelikle e, Türkçe anlamına bakacağız. Kökeni Farsçadan gelir arkadaşlar ve alageyik demektir. Oradaki yazılışında mim, lam ve ra harflerinin, yani mim, ra ve lam sırasıyla gidersem bunların bir araya gelişiyle ortaya çıkan bir isimdir. Yine e, Moğolca'da yine maral kökeninden gelir. Yani meral diyoruz Türkçeleşmiş halinde, aslında onun özü nedir? Maral. <clears throat> Hatta böyle şarkımız da var. E, hatırlarsınız belki. Maralım maralım nazlı ceylanım. Bu şekilde giden oradaki maral da aslında geyik, ceylan nedir? Bizim merallerdir. Merallere söylenmiş bir şarkıdır. Peki <clears throat> meralin genel özellikleri nedir? Maralların genel özellikleri nedir? Buraya baktığımızda da hemen bir geyiğin, bir ceylanın e, özelliklerini gözünüzün önünde canlandırın arkadaşlar. Hem çok zariftir, naiftir, e, iyi kalplidir, hoşgörülüdür, kötülük düşünmez, biraz ürkektir. Böyle görünür kaçar. Bu kadar naifliğin içinde de sadık ve güçlü bir tarafı vardır arkadaşlar. Çünkü ceylan çok zarif ve naiftir. Bir ceylanla aslan hikayesi vardır. Aslan da kolay kolay ceylanı yakalayamaz, değil mi? O kadar da atik ve hızlıdır. Ee, bir diğer yönü de böyle bir şey de vardı hatta belgeselde. Ee, aslan geyiğin peşinden koşarken tam onu yakalayacak ama biliyorsunuz geyikler, ceylanlar hızlı koştuğu için biraz daha mücadeleli bir yarış. E, geyiğin biri bilinçli olarak durup kendini kurban ediyor.
Şimdi burada bu hikayeyi anlatıyorum. Bütün izleyen Meraller de bu açıdan kendi hayatında nerede böyle durduğunu gözlemlesin. Peki niye bekliyor diye araştırıldığında <clears throat> ileride yavruları var. Yani o orada koşmuş olsa yavruları geride kalacak ve yavrularını aslan yiyecek diye kendini feda edip yavruların kurtulmasına vesile oluyor arkadaşlar. <clears throat> Biraz duygusal bir konu oldu tabii ama her birimizin olumlu veya olumsuz birçok özelliği var. O zaman Merallere şunu diyeceğiz. Kendini nerelerde kurban ediyorsun? Sadık olmak güzel, nazik olmak güzel. Sen tüm bu nezaketin yanında çok da güçlüsün. Özellikle dişil enerjisi yüksektir çünkü dişilere verilen isimdir. O zaman harekete geç ve sadece kendin için yaşamayı da öğren. Sen sağlıklı olursan çevrendekilere de faydan olacak diyoruz. Peki hangi çakralara destek veriyor Meral ismi? <clears throat> Birincisi arkadaşlar dördüncü çakra desteğimiz var. Birinci çakra desteğimiz var. Üçüncü çakra desteğimiz var. E, beşinci çakra desteğimiz var. Daha ne olsun? Dokuzuncu çakraya da destek veriyoruz. Aynı zamanda <clears throat> Meraller sorumluluk sahibi insanlardır arkadaşlar. E, sorumluluğunu bilen, ikna kabiliyeti güzel, ağzı güzel laf yapan insanlardır. Hayatınızda bir meral varsa zaten çekip toparlıyordur etrafı diye düşünüyorum. Ya da işlerinizi toparlıyordur çalışkan insanlar. E, meraller eğer elindeki maddeyi yönetmeyi biliyorsa onunla ilgili ne yapar? Mal mülk sahibi olma e, olasılıkları yüksektir. Ne e, şey olur, yirmi yedi otuz yaş aralığındaki bir döngüleri var, kırılma noktaları var. Orada hayatlarını değiştiren bir olay olmuştur. Lütfen yazın arkadaşlar <laughs> yorumlara. Çünkü bunlar tabii ki biz birçok analizimizde tespit ediyoruz. Ancak sizlerin yorumlara yaşadıklarınızı da e, yazmanız bize ekstra güzellik veriyor. Daha çok şey paylaşma için bizi motive ediyor diyebiliriz. <clears throat> Bir motivasyon da tabii ki abone olup sevdiklerinizle paylaşmanız. Çünkü burada biz e, bunları yaparken bunun bir karşılığı yok biliyorsunuz. Ama alma verme dengesi için böyle videoyu takip edip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hatta sevdiklerinizin isimlerini de yazıp bundan sonraki analizlerde öncelik vermemiz için sıraya alabiliriz. Bu da onlar için de güzel bir farkındalık olur. <clears throat> Peki Meraller için başka ne diyebiliriz?
Soyadında arkadaşlar ikinci çakra desteği olması güzel olur deriz. Peki ikinci çakra desteği nedir? B, K, T harflerinden biri olması onların çok daha sağlam ayakta durmalarını sağlar. Eğer bu harflerden biri yoksa biraz daha zorlanacakları, dişil alanda zorlanacakları noktalar var demektir. Daha detaylı analiz için e, bize ulaşabileceğiniz noktaları biliyorsunuz. Zaten e, videonun açıklama kısmında da iletişim kurabileceğiniz alanlar var arkadaşlar. İslami açıdan mim harfinin önemini biliyorsunuz, lamın biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Ra'nın <clears throat> büyük bir sorumluluk olduğunu, Ra hecesi olan tüm isimlerde olduğu gibi. Tabii tüm isimler diyorum ama tabii e, Ra'nın başta, sonda, ortada olmasının farklı özellikleri de var arkadaşlar. Ra hecesi kişiye bir sorumluluk verir. Öğreti sorumluluğu. Çünkü o bilgeliğin de verdiği bir sorumluluk, bildiğini paylaşmayla ilgili yükümlülük verir. O zaman tüm meraller ne yapacak? Bildiklerini hangi alanda olursa olsun <clears throat> bildiği alanda bilgiyi paylaşacak, toplumsal faydayı ön plana alacak arkadaşlar. İster bu örgü modeli olsun, bir ev hanımı olsun, çok güzel örgü yapıyor, bunu paylaşacak. İster bir yemek tarifi olsun, isterse numeroloji biliyor olsun. Hangi alanda iyiyseniz bunu paylaşmak da sizin yükümlülüklerinizden biri arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki bu dünyadasınız. Bu dünyayı renklendiren o müthiş milyonlarca çiçeklerden birisiniz. O yüzden hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere diyorum. Sevgiler.